Arkadaşlar şimdi videomuzda nasıl scooter gö scooter bineceğimizi anlayacağız.
Durun.
Göstereceğiz. Şimdi kardeşim bana scooter binmeyi gösterecek.
Skuter
Böyle yokuş aşağı çıkartırsınız yok şeyinizi. Sonra bırakırsınız. Wiiu. Çok hızlı gider.
Skuter aslında böyle sürülüyor.
Evet arkadaşlar, bir de ben göstereyim. Şimdi al. Evet arkadaşlar, şimdi ben ben size kendim yaptığım bir hareketini göstereyim. Bak. Bakın. İşte bu da benim yeni geliştirdiğim hareketim. İşte böyle. İsterseniz siz de öğrenebilirsiniz. Bu bir videomuzda çekeceğiz size nasıl olacağını.
Durun, durun. Arkadaşlar şimdi sizle beraber skuter süreceğim. Sizle beraber skuter sürüyoruz anlık.
Ben tutayım istersen.
Tamam. Arkadaşlar, ee, skuterımızı skuter tek ayakla sürülüyor. Şöyle sürünmüyor.
Evet. Bu arada arkadaşlar e, videoyu izlerken araba sesleri duyabilirsiniz.
Bilirsiniz.
Duy, duymanız normal. Çünkü e, çünkü e, şey biz Adana'ya gidiyoruz artık. Adana'da video çekimine devam edeceğiz. Adana'ya gidiyoruz babaannemi görmeye. O yüzden yoldayız. Mola mola verdik şimdi.
Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.
Aynen. Like atmak çok önemli. Ab- abone de. Var ya, içinizden abone olmayan varsa ayıp ediyor ha.
Bir tane like at.
Ayıp ediyor.
Ne? Niye?
İşte ayıp ediyor. Görüşürüz.
Hayır.